Ya niye ya yarın? Çünkü ben bugün ya yarın çok sert bir geliş bekliyor. Ondan oraya gençler. O videoyu tavsiyem izleyin. Tomorrow is come BMW 5 yes. Up. Vır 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 vır. Ayna bak. Ay güzel. Çok güzel. <coughs> Sık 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 geberin. Kaç. Allah sana verdiyse. Kaç. Hay mermi bitmiş lan. Bekle şunu. Abicim bir bekler misiniz ya? Çok mu sıcak? Tuttunuz siz. Tamam bekle. Yok. Bum. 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 Öldü. Bum. Selam. Ben Yunus. Bugünkü videomuz BB <laughs> Bahu Süt 1-2 zombiye ben bunu oynayacağım. Yani önümüzde zombi ne olmuş? Böyle bakayım. O da örtelim. Adam tek başına savunmuş helal lan. 5. Hep. Ah, adam. Mermi yok, çok güzel. Şöyle vuralım. Tek tek. Bu da video geçmeden abone olun. Like atın. Yorum yazın. I can show videos subscribe now. Like, comment. Comment right. Ninja.
Söyledim. Yani niye Türkçeden sonra İngilizce dedim diyenler olabilir. Gençler, bizi yabancı da izleyenler var başka ülkeden. Çünkü onlar da abone olsun. Normalde videoyu çekiyor. O OBS çok sıkıntı çıkardı bana. OBS'den de doğruyu çekemedim. Bir de medal var. Medalden çekeyim. En azından öyle olacak. Yarın <coughs> video gelir mi? Ondan emin. Yani yarın gelebilir BM5 ama bir tane kanalı ele değiştireceğiz. Ondan dolayı o videoda zahmet olmazsa yarın izlersiniz. Yani niye ya yarın? Çünkü ben oyun ya yarın çok sert bir geliş bekliyor. Ondan dolayı gençler, o videoyu tavsiyem izleyin. Tomorrow is come BM5 FPS. Up. Vır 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 vır. Ayna bak. Ay güzel. Çok güzel. <coughs> Sık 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 geberin. Kaç. Allah sana verdiyse. Hayır, mermi bitmiş lan. Bekle şunu. Abicim bir bekler misiniz ya? Çok mu çocuğuz? Tuttunuz siz. Tamam da bekle. Yok. Bum. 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 Öldü. Bum.
Bum. Bum. Bum. Bum. Bir daha vuracağım. Ölür müsün artık beyefendi? Ölmeyi teklif mi ettin sen? Hakikaten sen bile geliyor. Hiç. Şuna ona atalım. Tamam. Burada ne var? <coughs> Ne alabiliriz? Buna 10 aramaz. Bak bu olur. Kaç var? Aldım. Kor 98K çekilmiş hedefe niye bozuyorsun lan? İsmini alırız. Tamam lan. Sustum tam biraz. Abi. Dur bekle. Adam ne güzel övecektim ya. Belki şu an anlarsınız. Video geç gelmeye başladı. Gençler. Sabah uyanmaz aklıma ilk gelen bir video diyorum. Ya ben arkadan ya söz veriyorum. Elik bana atacağım. Kendimi tamam. Tamam. Bum. Tamam. Son 2 gün, son bir gün, hatta bugün bitireceğim. Anneanne neredeyse atmıyorum ama dedim atayım. Zaten hiç olduğum zaman ama daha önce çıkardım bugün. Öyle olmadı. Şey çok sıkıntı çıkardı. Ben de önce dediğim gibi OBS o megalden çektiğim için ama okumayın. Sonra siz okudunuz.
Çıkalım. Aha çıktı. Ne haber lan? Tamam öldü. Kim peşimde biliyor. <coughs> Dörtten öncesi çekmeye çalışacağım. Belki saati değiştirebilirim. Gittiğim zaman 4 sabit biz saatimiz zaten bir yana biliyor. Videonun sırf gecikmemesi için elini yapacağım. Gecikmemesi için. Bu ne? Ondan arıyor. <coughs> Unutmayın. 5. Adamlar burada akar ediyor. Baba kimsiniz lan siz? Var böyle bir bilmem. Her şey oyun oynarız bu. E bir de akçe vermesin Allah Allah. Emrah. Şey shopping. Şunu açalım. Abici ben bundan niye yapamıyoruz? Kendi arasında bir item ne yapmamız lazım? Şöyle o şey. Bunu yaptık ya. Bu açısı böyle <laughs> olsa bu böyle ilerlese iyi olur da. Ha, tabii ki. Ama izin ya buna bir akrep getirse. Adam orada.
At şunu. Öldü. Ulan çocuk topa da çıkmıyor mu? Aslında iyi bir şey. Sesim o kadar çıkmaması çünkü ben bu ama tabanca eğir hali alırsam ona video çekerim bu arada. Ciddiyim, çekerim. Çünkü o tabanca neyse benim çok hoşuma gidiyor. Ondan dolayı.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Nasıl? Tamam, çıkalım. Hadi bakalım uçağımız nerede? Tamam. At hadi lan at. Onun altında izi boys. <laughs> Görmek sizin iradem de bu niye harca gidiyorum? Neyse tamam. Aa, öldüm ya. Ay, bir şey olmaz. Benim o arabaya hızlıca binmem lazım. Boş ver.
Geçmiş. Abicim Ripkin yapamıyorum. Şunu gidiyor. Tane de azmış lan bunun. Gel. Gel bir şey var sanki, gel. Gel. Araba var tabii. Orada ya. Ama sen Zene tövbe Zene gerçekten iyi olur ha. Yani şu niye ben açık değil ya? Bir tane daha Alman arabası alacağım ya. Abi lan. Değiştir. Peki. Dur bekle, bir de bunu normal bir ya bunu normal bir ondan hiç. Ya hak yok. Ya olsaydı iyi olurdu. Da yok işte. Uy. Çok zevkli burası ya.
Bu araç. Tamam. Vur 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 vur. Abi bir mermi. Biraz is coming. Olur da bu. Çok güzel. Bana vuralım da. Ondan alsınlar önce. Tamam oldu. Gençler, videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın, yorum yazın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.